Arkadaşlar, bugün Fenerbahçe bence ya yenilir ya berabere kalır. Fenerbahçe'nin yenebileceğini tahmin etmiyorum bugün. Ama Fenerbahçe'ye ben şayet oynamış olsam karşılıklı gol oynarım. 1.70, 1.80'den karşılıklı gol oynarım. Yani evet, Fenerbahçe'ye karşılıklı gol oynayabilirsiniz. 1.80. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar, Kayserispor küme düşmeye oynuyor. O yüzden dolayı maça hırslı çıkacak. Fenerbahçe'nin hiçbir iddiası yok. Zaten maç seyircisiz. Kayserispor psikolojikmen düşünecek olursam bastıracak olan takım Kayserispor. Fenerbahçe ise seyircisi yok. Zaten bir iddiası yok. 7. sırada Fenerbahçe. 8. sırada. Hiçbir iddiası olmadığı için Fenerbahçe maça asılmayacağı için ilk golü Fenerbahçe yiyebilir. Bu yüzden dolayı ilk golü yediği için, başkanların karşısında oynayacağı için Fenerbahçe ikinci golü de atar ve o maç bence 1-1 bitebilir. Ama bence benim tercihim karşılıklı gol 1.80 Fenerbahçe maçına. Maç seyircisiz arkadaşlar. 1.80'den karşılıklı gol yazın. İkinci maça geçiyorum arkadaşlar. İkinci maç az önce şey mi geldi ya? İkinci maça geçiyorum arkadaşlar. İkinci maç Göztepe Trabzonspor. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor'un oranı 1.90. Trabzonspor daha mantıklı geliyor bana. Çünkü neden Trabzonspor arkadaşlar? Çünkü Trabzonspor hem şu anda birinci sırada değil mi Trabzonspor? Aynen. Trabzonspor 53 puanla birinci sırada. Ve aynı zamanda Göztepe'nin de oyuncular yaş ortalaması yaşlı. Göztepe'li oyuncuların forvet kesimi genellikle 30-35 yaşında olduğu için arkadaşlar, Göztepe'li futbolcuların yaş ortalaması 30-35 olduğu için maça pek asılacaklarını düşünmüyorum. Bir de seyircisiz olacağı için, seyirci de olmayacak maçta, seyirci de olmayacağı için ilk yarı zorlanabilir. Yani ilk yarı berabere bitebilir. İkinci yarı ama Trabzon saplar maçı da alır gibime geliyor. Bence direkt 2 vermek daha mantıklı. Ama garantiye gitmek isteyenler çifte şans verebilir. Trabzon bugün yenileceğini düşünmüyorum. Çünkü Trabzonspor'un oyuncuları hep genç. Abdülkadir olsun, Abdülkadir Parmak olsun. Bir tane daha var. Abdülcabbar mıydı? İki tane Abdülkadir'leri var bunların. Hangisiydi? Ben de bilmiyorum. Bir Abdülkadir vardı, bir de Abdülcabbar mı? Abdülkadir mi, Abdülcabbar mı bilmiyorum. Neydi arkadaşlar o diğerinin ismi?
Ha, biri Ömür'dü, Abdullah Ömür. Diğeri neydi? Parmak mıydı? Parlak. Neyse işte arkadaşlar. Ömür'le aynen. O ikisi oynayacakmış bugün. İlk 11'de oynayacağı için çok iyi oyuncular bu ikisi arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bir de Bakuman da oynuyor. Edukan mıydı? Bakuman. Bir de Şöh var. Şöh. Şöh de oynuyor. Forvet'te. 26 gol olan. Bu kim ya?
Taner Kral ne yaptın?
Bro maçtan bahsediyorum. Amına koydun yayına girdin ya. Maçtan bahsediyorum. Sonra alırım seni yayına, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi bay. Arkadaşlar maçtan bahsediyorum. Şimdi PK sırası değil ya. PK'yı sonra yaparsınız. Ha, Trabzonspor'un muhtemel kadrosunu söyleyeyim size. Yani o Abdülkadir'lerin ikisi de oynuyor. Trabzonspor'un yaş ortalaması da genç. Ekuban falan var. Yaş ortalaması 25. O yüzden dolayı arkadaşlar Göztepe'de seyircisiz olacağı için de Göztepe'nin yaş ortalaması 20, 35, 30 üstü olduğu için zaten biz belli saatte 30 yaşından sonra pek umursamıyorlar futbolcular top oynamayı. O yüzden dolayı Trabzonspor 1.90'dan 2 çok güzel bir oran. Hatta burada 2.20. Bence bugün Trabzonspor alır 2.20 ve yanına da Fenerbahçe karşılıklı gol iki maç ekleyin derim size yani. Fenerbahçe karşılıklı gol ve Trabzonspor kazanır. İkisinin oranı dur bakayım ne yapar. Bir hesaplama yapayım. İkisinin oranı ne yapar ya? Buradan hesaplayacağım ama Güney Kıbrıs'a göre bir hesaplayayım. Hesap makinesi hesaplayayım bir bakayım. Ne kadar para ediyor bir bakacağım. Burada Trabzon alır 2 2.10. Burada öyle. Çarpı 1.80 karşılıklı gol 3.78. 3.78. 100 euro, 100 euro bassan buna iki maça 100 euro bassan 300, 378 euro. Basayım mı arkadaşlar 100 euro bu iki maça? Basılır ya, 100 euro niye basılmasın ya bu iki maça? Basılır yani. Baba basarız yani, sıkıntı yok. Basmasına basarız. Neyse arkadaşlar, bugünkü beğendiğim maçlar bunlar arkadaşlar. Diğer maçları da yarın veririz. Yarın Instagram'dan veririz olmadı. Taner Tolga Tarlacı 333'te. Bu kimmiş ya bak.
Ne haber?
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
İyi bir şey yapmıyorum işte, yayın yapıyoruz. Yeni açtım ben de. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Maçlardan anlıyor musun?
Hangi maç?
Şimdi maç verdim.
Futbol mu?
Git oyna bugün, sen de oyna. Git 100 euro bas. İki maç vereceğim sana. 100 euro bas, 300, 370 euro al.
Öyle dersen ben anlamam, yazman lazım Taner.
O zaman boş ver. Sen de boş ver o zaman, senden hiç maç sohbetine girmeyelim.
Sen Susanoğlu'nda mısın? Dur bir dakika dur.
Trans mı bu yazmışlar? Trans mı bu?
Sen Susanoğlu'nda mısın?
Niye trans mı?
Kim?
Yorumlarda vallahi yorumlarda trans diyorlar.
Benim için mi diyorlar diye?
Niye öyle diyorlar sana?
Ne göbek yapıyorlar?
Transseksüel mi diyorlar sana? Niye öyle diyorlar? Trans diyorlar. Herkes.
Bilmiyorum, senin chat'in ilk defa böyle bir şey duydum ömrümde.
Vallahi bu trans yazanları engelleyeceğim bundan sonra harbiden. Ya burada bizim operatör nerede? Operatör. Şu trans yazanlar nerede? Sizin bize o yönetim yok mu arkadaşlar? Bu bir şey söyleyeceğim sana Elif. Bu yorumlar kapatabiliyor muyuz komple?
Bilmiyorum.
Ya mesela ben böyle bir sistem var mı bu?
Leyla ben.
He? Hayır yani bir Leyla, ha Leyla mı senin adın?
Leyla ben. Hı hı.
Ben ne söyledim?
Elif.
Ha pardon. Şey bir şey soracağım sana. Bu yorumları kapatabiliyor muyuz? Bazıları hak ediyor. Yazılanları boş ver diyor. Bizim
Sustur yapılabiliyor. Onu da adminin yapacak, susturacak.
Elif şimdi Egojet Elif bizi izliyor da şuradan Egojet Bigo Life'a bir şey söylemek istiyorum.
Normal yayın kapanıyor mu bilmiyorum. İstersen bir cevap.
Bu isteyenler yorumları kapatsın. Ben yani bu yorumları kapatmak istiyorum. Yorumsuz bir yayın yapmak istiyorum. Bir de ayrıyeten trans diyorlar.
Ya da umursama.
Yok, bütün herkese trans diyorlar.
Sen Susanoğlu'nda mısın? Bir şey soracağım.
Ha?
Susanoğlu'nda mısın?
Yo değilim. Sen neredesin?
Ben de Mersinliyim de o yüzden sordum.
Mersin'de. Mersin'de gittikten sonra yazıyorsun zaten.